Türkçe'de günler var biliyorsunuz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Ali Bey, biz bunları biliyoruz. Tamam, problem yok. Fakat bazen hangi gün, ne zaman sorusunu ben soruyorum öğrencilere ve öğrenciler pazartesi de, salıda, çarşambada, perşembede, cumada, cumarteside, pazarda diyorlar. Aman Allah'ım, bu çok yanlış arkadaşlar. Evet, pazartesi de, salıda, çarşambada yok. Peki Ali Bey, ne var? Pazartesi günü var. Bu doğru. Ne zaman? Okul ne zaman başlıyor? Pazartesi günü başlıyor. Bu doğru. Pazartesi de başlıyor. Yanlış. Okul ne zaman bitiyor? Cuma'da bitiyor. Hayır. Cuma'da yanlış. Cuma günü bitiyor. Yani başka dillerde da de oluyor belki ama Türkçe'de günlerden sonra da de imkansız. Pazartesi günü, salı günü, çarşamba günü, perşembe günü, cuma günü, cumartesi günü, pazar günü. Lütfen siz de pazartesi de, salıda, çarşambada. Hayır, lütfen böyle söylemeyin. Bu yanlış. Bu Türkçe değil, bu Tarzanca.